Herkese merhabalar. Bugün Bursa'dan forx dört kanal bir amfimiz geldi. Amfimiz geldiğinde hiç çalışmıyordu. Ee, daha önce amfimizde müdahale de bulunmuş. İçinde e, yanlış parçalar takılmış. Onların olması gereken parçalarını taktık. Ee, cihazımızın offset kontrol entegresi arızalıydı. Bunu da değişim yaptık. Ee, giriş tarafında ufak tefek sıkıntılar vardı. Onların da bakım ve tadilatlarını gerçekleştirdik. Ee, cihazımız şu anda dört kanalda aktif bir şekilde olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Ee, ses verelim biraz.
Varmış, yarına yokmuş, sana rast gelsin, limanın çokmuş, çok umrumda, başına buyruk, gidiyormuşsun, gönlün tokmuş.
Evet, bu gibi arızalar olan arkadaşlar varsa bana ulaşabilirler. Elimize gelen desteği yardım etmeye her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Tabii akıl bırakmadın, bile bile.